Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum. Güzel haberle sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Hem de ana akım medyada Sabah gazetesi ve A Haber'de yayınlandı arkadaşlar. Gözünüz aydın olsun. Taşeron işlere kadro geliyor. Belediyedeki taşeron işlere de kadro geliyor. Maaşlar 12 ay oluyor ve üstüne de sözleşmeliler kadro alıyor. Daha bitmedi. 4D'den, taşerondan 4D'ye geçen kamu işlerinde de hem tayin hakkı geliyor hem de zorunlu emeklilik kaldırılıyor arkadaşlar. Bu haber Sabah gazetesinde ve A Haber'de yayınlandı. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. 2 yıldan beri, yaklaşık hatta 2,5 yıldan beri bu problemleri video yapa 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 en sonunda birileri duydu gibi görünüyor. Bugün Sabah gazetesi taşerona kadro, 4D işçiye tayin hakkı ve zorunlu emekliliğin kaldırılması ve belediye bit işlerine düzenleme yapılacağını yazdı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Gelin habere birlikte bakalım. Başta kamu çalışanları olmak üzere birçok kesimi beklediği çözümler için düğmeye basıldı. Ankara'da başlayan torba yasa çalışmaları ile milyonlara nefes aldıracak düzenlemeler gelecek. Vatandaşın sorunları bir bir çözüme kavuşuyor. Ankara'da bir yandan EYT ve sözleşmeli personelin kadro konusu ile ilgili çalışma grupları oluşturulurken bir yandan da vatandaşın talepleriyle ilgili torba yasa hazırlığı yapılıyor arkadaşlar. Torba yasa taslağının Ekim ayı başında netleşmesi bekleniyor. Edindiğimiz bilgilere göre birçok kesim ilgilendiren konuların olduğu çalışmaların tamamlanıp torba yasa taslağı şeklinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde açılacağı Ekim başında gündeme getirilecek. Bu süre zarfında konuların olgunlaştırılıp yasaya eklenmesi bekleniyor. Şu an ayın 17'si, biz bu videoyu 17 Ağustos tarihinde yapıyoruz arkadaşlar. Eylül, Ekim, yani yaklaşık 2,5 ay var. Paket içinde hangi düzenlemeler yer alacak? 1. Torba yasada özellikle 690 sayılı KHK ile taşerondan kadroya geçen yaklaşık 700 bin sürekli işçinin tayin hakkı geliyor arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Eş durumundan değişiklik, emeklilik gibi sorunlar, yani zorunlu emeklilik kaldırılıyor arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Kadroya geçemeyen ve sayıları 42 bini bulan ve çoğunluğu şoför kadrosunda personelin kadro konusu, yani kitlerde, kamu iktisadi teşebbüslerindeki taşeron işler kadroya geçiyor. Hayırlı uğurlu olsun. Yine yaklaşık 550 bin belediye şirketinde çalışan taşeron işçi arkadaşlar. Belediye şirketlerinde taşerondan kadroya geçen personelin sorunlarının yer alması bekleniyor torba yasada arkadaşlar. Ve 12 ay maaş da var bu torba yasanın içinde, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Sabah gazetesi yazmamış ama o da bu torba yasa içinde olacak. AK Parti milletvekilleri sahada vatandaşı dinliyor. Bunların dışında toplumun değişik kesimlerinden gelen talepler değerlendiriliyor. Özellikle milletvekillerinin sahada aldıkları talepler ve vatandaşın çözüm beklediği konular tek tek üzerinde çalışılarak değerlendiriliyor.
SGK ve tescil konuları da masada. Bunlar arasında SGK ile borçlanma ve tescil konularında torba yasada yer alacağı belirtiyor arkadaşlar. Evet, bu haber bugün Sabah gazetesinde yayınlandı. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bizim sizden isteğimiz tek bir şey var. Arkadaşlar bu haber çok kişiye ulaşsın. O yüzden bu haberi beğenin. Beğenilen videolar çok insanlara ulaşıyor. İkincisi de bu haberi paylaşın arkadaşlar. Facebook sayfanızda, Instagram sayfanızda, Telegram gruplarında, Facebook gruplarında paylaşın arkadaşlar. Daha çok kişiye ulaşsın. Bu videoyu Fast Express sponsorluğuyla yaptık arkadaşlar. Dünyanın her yerine, Edirne'den Kars'a, Hakkari'den Trabzon'a her yere kargo alıp gönderebilirsiniz arkadaşlar. Fast Express Google'a yazın. Dünyanın her yerine kargo alıp gönderebilirsiniz. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Gözünüz aydın olsun. Ekim ayını bekleyeceğiz artık. Ekim ayında dananın kuyruğu kopacak. Hepimize bakalım güzel haberlere sizlere gelmek nasip olur inşallah arkadaşlar.